Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar oldukça iddialı metinler. DARPA ve CIA gibi kurumların pek bilinmeyen yüzlerine, gizli projelere, hatta baskılandığı söylenen bazı teknolojilere odaklanıyor. Amacımız bu yoğun bilgiden en çarpıcı noktaları çekip çıkarmak ve sizin için bir anlam ifade etmesini sağlamak.
Evet, bu metinler gerçekten de teknolojik ilerlemenin bazen hani ne kadar karanlık yollardan geçebileceğini iddia eden anlatılarla dolu. İstihbarat örgütlerinin ne tür tartışmalı işlere imza atabildiğini de gösteriyor gibi. Güç, şeffaflık ve etik arasındaki o hassas çizgiyi sorgulatıyor insana. Kaynaklar resmi anlatılara bayağı bir meydan okuyor yani.
O zaman hemen DARPA ile başlayalım, ne dersiniz? Anlatılanlara göre her şey Sovyetlerin Sputnik'i fırlatmasıyla başlıyor galiba, değil mi? Yani ABD'nin teknolojik olarak geri kalmaması için.
Aynen öyle. Başkan Eisenhower döneminde ABD'nin teknolojik üstünlüğü kaybetmemesi için ARPA olarak kuruluyor. Sonra Savunma Bakanlığı'na bağlanınca adı DARPA oluyor. Kaynaklar bugün hayatımızda olan GPS, internetin atası ARPANET, dokunmatik ekranlar gibi pek çok şeyin kökeninin DARPA olduğunu söylüyor. Hatta şey bile var, 1980'lerde kendi kendine giden araba prototipleri falan.
Evet, bu kısım gerçekten etkileyici. Ama kaynaklar hemen madalyonun öbür yüzünü de gösteriyor. Yani bu teknolojiler sivil hayata girmiş olsa da asıl çıkış noktaları tamamen askeri.
Kesinlikle. Kaynaklar ısrarla DARPA'nın ana misyonunun askeri olduğunu vurguluyor. Yani bu yenilikler en azından başlangıçta hayatları kolaylaştırmak için değil, potansiyel olarak sonlandırmak üzere tasarlanmış. Metinler bunu Eisenhower'ın başkanlığının sonunda yaptığı o meşhur uyarıyla bağlıyor hani. Savaşı karlı hale getirirseniz hep savaş çıkar diyen askeri endüstriyel kompleks uyarısı. DARPA da bu kompleksin somut bir örneği gibi sunuluyor.
Peki, kaynaklarda bahsedilen daha tırnak içinde karanlık projelere gelirsek, belki hepsini saymak yerine birkaç çarpıcı örnek verebiliriz. Mesela silah teknolojileri ne durumda?
Tabii, tabii. Örneğin kaynaklarda Exacto projesinden bahsediliyor. Yani kendi kendine hedefe kitlenip yön değiştirebilen mermiler düşünün. Korkutucu. Bir diğeri askerlerin fiziksel gücünü artırmaya yönelik çalışmalar. İşte Talos gibi dış iskelet projeleriyle daha güçlü, daha dayanıklı süper askerler yaratma hedefi anlatılıyor.
Bir de tabii gözetleme, casusluk işleri var. Duvarların arkasını gören Scepter gibi teknolojiler veya HIMAMS gibi böcekleri cyborg casuslara dönüştürme fikirleri falan, kaynaklarda bunlar geçiyor.
Böcek casuslar gerçekten bilim kurgu gibi geliyor kulağa. Yapay zeka da DARPA'nın eski ilgi alanlarındanmış sanırım, değil mi?
Evet, 1960'lardan beri üzerinde çalışıyorlar. Hatta kaynaklar ilginç bir bağlantı kuruyor. 80'lerdeki o ünlü War Games savaş oyunları filmi vardı ya, oradaki süper bilgisayar Whopper fikri tam da DARPA'nın stratejik hesaplama girişimi SCI adlı yapay zeka programını başlattığı döneme denk geliyormuş.
Aa, ilginç bir tesadüf.
Tesadüf mü yoksa daha fazlası mı? Kaynaklar diyor ki, filmin yazarları DARPA ve CIA ile bağlantılı Stanford Araştırma Enstitüsü'nden biriyle görüştükten sonra senaryoyu bu yöne çevirmişler. Yani bir etkilenme olabilir.
İnternet ve büyük veriyle ilişkileri de ilginç geldi bana. Kaynaklar diyor ki, 90'larda internet yaygınlaşınca istihbarat teşkilatları herkesin dijital izini takip etmek istemiş. Ama bu devasa veriyi işleyecek teknoloji yokmuş ellerinde.
İşte tam o noktada kaynaklara göre Highlands Forum gibi yapılar ve MDDS adlı bir program devreye giriyor. İddia o ki bu programlar üzerinden CIA ve NSA gibi kurumlar, Ulusal Bilim Vakfı gibi paravan sivil kurumlar aracılığıyla teknoloji şirketlerini ve araştırmacıları fonlamış. Yani paranın asıl kaynağı gizlenerek büyük veri analizi ve internet takibi için teknolojiler geliştirilmiş.
Ve bu süreçte ortaya çıkanlardan biri de Google oluyor, öyle mi? Bu çok çarpıcı. Kaynaklar, Sergey Brin ve Larry Page'in Stanford'daki ilk çalışmalarının bu MDDS programı tarafından finanse edildiğini, hatta ilk makalelerinde DARPA'ya teşekkür ettiklerini falan belirtiyor. Bu yani teknoloji devriyle istihbarat dünyası arasındaki bağlara dair çok kuvvetli bir iddia aslında.
Ancak DARPA ile ilgili belki de en sarsıcı iddia Vietnam Savaşı'ndaki Agent Orange kullanımıyla ilişkilendirilmesi. Kaynak metinlerini derleyen kişi bu bölümü hazırlarken babasının Agent Orange kaynaklı hastalıklarla mücadelesi nedeniyle kişisel olarak çok zorlandığını da not düşmüş. Bu da işin insani boyutunu gösteriyor.
Evet, o notu gördüm. Kaynaklar Operasyon Ranch Hand kapsamında milyonlarca galon Agent Orange ve benzeri kimyasalların sıkıldığını anlatıyor. Amaç ormanları yok edip Vietcong'u saklanamaz hale getirmek, sonra da ekinleri yok edip aç bırakmak. Çok acımasız.
Ve metinlerdeki iddiaya göre bu kimyasalların içindeki dioksin adlı maddenin kansere ve korkunç doğum kusurlarına yol açtığı daha 1960'ların ortasında biliniyormuş.
Buna rağmen kullanım 1971'e kadar sürmüş deniyor. Milyonlarca Vietnamlı ve tabii binlerce Amerikan askeri de etkilenmiş.
Peki kaynaklar bunun neden bir savaş suçu olarak görülmediğini nasıl açıklıyor? Yani bu kadar açık bir zarar varken?
Anlatılanlara göre ABD yasal boşlukları kullanmış. Demişler ki Agent Orange zehirli gaz değil, bir herbisit yani bitki öldürücü. Amacı doğrudan insanları değil, bitkileri hedeflemek. Ormanları yok etmek de askeri gereklilik. İşte bu tür savunmalarla kaynaklara göre sorumluluktan kaçılmış ve kimse hesap vermemiş. Milyonlarca hayat kararmış oysa.
İnanılmaz gerçekten. Oldukça ağır iddialar. Tabii kaynaklar sadece DARPA'ya odaklanmıyor, CIA'nin de benzer şekilde karanlık operasyonları olduğu belirtiliyor.
Evet, CIA ile ilgili de çok çarpıcı anlatımlar var. Mesela MK Ultra projesi, kaynaklara göre amaç zihin kontrolü teknikleri geliştirmekmiş. Bunun için insanlardan habersiz LSD deneyleri yapıldığı, hipnoz, elektroşok, duyusal yoksunluk, hatta işkence gibi yöntemlerin kullanıldığı iddia ediliyor. Almanya'daki gizli CIA tesislerinde harcanabilir görülen bazı şüpheli casuslar üzerinde ölüme kadar giden sorgulamalar yapıldığı bile anlatılıyor.
Bu projedeki bilim insanlarından Frank Olson'ın ölümü de çok şüpheli duruyor, değil mi? Kaynaklar o konuya da giriyor sanırım.
Aynen. Kaynaklara göre Olson, projeyle ilgili ahlaki şüpheler duymaya başlamış. Sonra kendisine habersiz LSD verildikten kısa bir süre sonra 1953'te New York'ta bir otelin 10. katından düşerek ölüyor. CIA hemen intihar diyor tabii ama yıllar sonra ailesi bastırınca ikinci bir otopsi yapılıyor ve düşmeden önce başına darbe aldığı ortaya çıkıyor. Metinler bu olayın CIA tarafından örtbas edildiğini, hatta Mossad tarafından kusursuz cinayet vakası olarak incelendiğini bile iddia ediyor. Projenin başındaki kilit isim olarak da Sidney Gottlieb adı geçiyor.
Zihin kontrolünden sonra bir de sahte bayrak operasyonları iddiası var. Operation Gladio. Bu ne demek tam olarak?
Kaynaklar, Gladio'nun NATO ülkelerinde kurulan gizli ordular olduğunu anlatıyor. Resmi amaç ne? Olası bir Sovyet işgaline karşı direniş örgütlemek. Hani geride kalma, stay behind orduları deniyor. Ama iddialar çok daha karanlık. Bu yapıların komünizmi zayıflatmak için kullanıldığı söyleniyor. Nasıl?
Terör eylemleri düzenleyip suçu sol gruplara veya komünistlere atarak. İşte buna sahte bayrak operasyonu deniyor. Yani fail kimliğini gizleyip hedef şaşırtıyorsun. İtalya'da 70'lerdeki o kanlı kurşun yılları dönemindeki bazı bombalamaların Gladio ile bağlantılı olduğu öne sürülüyor mesela.
Bu çok ciddi bir iddia. Yani devlet destekli terör mü demek oluyor bu? Peki kaynaklar bu devasa gizli operasyonun parasının nereden geldiğini söylüyor?
İşte burası daha da inanılmazlaşıyor. Kaynaklara göre CIA finansman için mafya lideri Charles Lucky Luciano ile işbirliği yapmış. İddia o ki İkinci Dünya Savaşı'nda Luciano'nun hapisten çıkmasına yardım edilmiş. Karşılığında mafya limanları Nazilere karşı gözetlemiş, Sicilya çıkarmasına yardım etmiş falan. Savaştan sonra ise bu işbirliği eroin kaçakçılığı üzerinden Gladio gibi operasyonları finanse etmek için devam etmiş deniyor.
Bir dakika. Yani kaynaklar CIA, mafya ve uyuşturucu ticareti arasında doğrudan bir bağlantı olduğunu mu iddia ediyor?
Aynen öyle. Ve işin içine bir de Vatikan Bankası giriyor. Paranın aklanması için Vatikan Bankası'nın kullanıldığı iddia ediliyor. Neden? Çünkü Vatikan hem katı antikomünist hem de bankası uluslararası denetimden büyük ölçüde muaf. Yani eğer bu iddialar doğruysa devlet, organize suç ve dini bir kurum arasında akıl almaz bir ittifak kurulmuş demek oluyor.
Bu operasyonlarda kilit rol oynayan bazı isimlerin geçmişi de ilginçmiş galiba. Hani Operation Paperclip ile ABD'ye getirilen eski Naziler meselesi.
Evet, kaynaklar o bağlantıyı da kuruyor. Mesela Reinhard Gehlen. Hitler'in Doğu Cephesi istihbarat şefiymiş. Savaş bitince Sovyetler hakkındaki bütün bilgisini ABD'ye satarak paçayı kurtarmış ve CIA ile birlikte Batı Almanya istihbaratını Gladio benzeri yapıları kurmuş. Erich Traub gibi Nazi biyosilah uzmanlarının da bu tür operasyonlarda rol almış olabileceği iddia ediliyor. Yani kaynaklar Soğuk Savaş'ta komünizme karşı mücadele adına her yol mübah görüldü, çok karanlık ittifaklar kuruldu diyor özetle.
Devlet destekli bu projeler ve operasyonlar bir yana, kaynaklar bir de sivil alanda, özellikle enerji ve tıp alanlarında bazı önemli buluşların kasıtlı olarak baskılandığını iddia ediyor. Bu iddialar hakkında ne diyorlar peki?
Evet, bu da anlatının ilginç bir parçası. Mesela çok yüksek yakıt verimliliği sağlayan karbüratörler icat ettiği söylenen Charles Pogue var 1930'larda. Sonra Tom Ogle var 1970'lerde. Anlatılanlara göre Pogue patent aldıktan sonra dükkanı soyulmuş, tehdit edilmiş ve bir daha icadından bahsetmemiş. Ogle ise buluşunu tanıttıktan sonra vurulmuş, sonra da şüpheli bir şekilde aşırı dozdan ölmüş deniyor.
Suyla çalışan araba mucidi Stanley Myers'ın hikayesi de benzer mi? Onu çok duyarız.
Kaynaklara göre evet, çok benzer. Mayer'in teknolojisini büyük petrol şirketlerine satmayı reddettiği anlatılıyor. Sonra Belçikalı yatırımcılarla yemek yerken aniden fenalaşıp beni zehirlediler diyerek öldüğü iddia ediliyor. Resmi ölüm nedeni beyin anevrizması olarak kaydedilmiş ama şüpheler hep kalmış.
Peki bu baskılamanın yasal bir kılıfı olabilir mi? Yani bir icadı öylece yok edebilirler mi?
1951 tarihli İcat Gizliliği Yasasına işaret ediyor. Bu yasa ulusal güvenlik veya ekonomik istikrara tehdit olarak görülen icatların patent ofisi tarafından gizli tutulmasına yani halka açıklanmamasına olanak tanıyor. Metinlerde 2010 itibarıyla 5000'den fazla patentin bu şekilde gizlilik emri altında olduğu ve özellikle enerji verimliliğiyle ilgili çığır açıcı buluşların hedef alındığı iddia ediliyor.
Anladım. Benzer bir durum tıp alanında da mı yaşanmış kaynaklara göre? Royal Raymond Rife ve Harry Hoxsey gibi isimler geçiyordu sanki.
Evet, aynen. Rife'ın hikayesi çok çarpıcı. 1930'larda belirli frekanslarla kanser hücrelerini yok ettiğini iddia ettiği bir makine geliştirmiş. Hatta başarılı ilk klinik sonuçlar aldığı falan anlatılıyor. Ama Amerikan Tabipler Birliği AMA ve özellikle o dönemin çok etki ismi Morris Fishbein tarafından sürekli engellendiği, laboratuvarının kundaklandığı, destekçilerinin başına işler geldiği ve Rife'ın kendisinin de sonunda şüpheli bir şekilde öldüğü iddia ediliyor.
Hoxsey'in bitkisel kanser tedavisi de mi benzer bir muamele görmüş?
Anlatılanlar o yönde, Hoxsey'in de AMA ve Fishbein tarafından sürekli şarlatan olarak damgalandığı, defalarca tutuklandığı, kliniklerinin kapatıldığı belirtiliyor. Hatta kaynaklar Hoxsey'in AMA'ya karşı açtığı iftira davasını kazandığını ve Fishbein'in mahkemede Hoxsey'in tedavisinin bazı kanser türlerinde işe yaradığını kabul etmek zorunda kaldığını bile iddia ediyor. Ama yine de engellenmiş.
Peki kaynaklar AMA'nın bu tutumunu neye bağlıyor? Neden engellesinler ki?
Şöyle açıklıyorlar, AMA'nın kökenlerinin rekabeti özellikle homeopati gibi alternatif yöntemleri ortadan kaldırıp alopatik yani bizim bildiğimiz geleneksel tıp doktorlarının tekelini ve gelirini arttırmak isteyen bir tür ticaret birliğine dayandığını öne sürüyorlar. 1910'daki Flexner raporunun da bu amaçla kullanılarak birçok alternatif tıp okulunun özellikle kadınlara ve siyahilere eğitim veren okulların kapatılmasına yol açtığını iddia ediyorlar. Ayrıca AMA'nın ilaç endüstrisiyle çok yakın finansal ilişkileri olduğu ve kararlarında bu ilişkilerin etkili olduğu iddiaları da var. Yani işin içinde büyük paralar döndüğü iması var.
Tabii şunu da belirtmek lazım. Özellikle Rife ve Hoxsey'nin tedavilerinin etkinliği konusunda ana akım bilimsel kanıtlar ya çok yetersiz ya da oldukça tartışmalı. Hoxsey'nin kendisinin de kanserden öldüğü söyleniyor. Ancak kaynakların temel savı şu, bu yöntemler yeterince ve tarafsızca araştırılmadı ya da potansiyel faydalarına rağmen kasıtlı olarak engellendi. Yani iddia kanıtlanmış tedavilerden ziyade potansiyeli olan araştırmaların önünün kesilmesi üzerine kurulu.
Anlıyorum. O halde bir toparlayalım isterseniz. Bugün incelediğimiz kaynaklar oldukça sarsıcı bir tablo çiziyor. DARPA gibi kurumların hem hayatımızı değiştiren teknolojilere hem de Agent Orange gibi korkunç sonuçları olan projelere imza attığını, CIA'nin ise MK Ultra ve Gladio gibi yasa dışı ve ahlak dışı olduğu iddia edilen operasyonlar yürüttüğünü öne sürüyorlar. Bir de üstüne enerji ve tıp alanında devrim yaratabilecek bazı buluşların baskılanmış olabileceğine dair çok güçlü iddialar dinledik.
Evet, yani bu anlatılar resmi kurumlara ve tarihin o bildiğimiz kabul görmüş versiyonlarına karşı ciddi bir güvensizlik ve sorgulama yaratıyor ister istemez. Özellikle şeffaflık meselesi, gücün nasıl denetlendiği ya da denetlenemediği ve birey hakları gibi konularda temel sorular sorduruyor. Kaynakların çizdiği tablo, özellikle Soğuk Savaş döneminden başlayarak günümüze kadar uzanan süreçte ulusal güvenlik ya da ekonomik istikrar gibi gerekçelerin arkasına sığınılarak pek çok karanlık işin yapılmış ve üstünün örtülmüş olabileceği yönünde.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Kaynaklarda sunulan bu tablo, yani gizlenen gerçekler, örtbas edilen suçlar, feda edilen hayatlar, baskılanan icatlar, eğer diyelim ki küçük bir doğruluk payı bile taşıyorsa, bize sunulan resmi açıklamalara ve gücü elinde tutan kurumlara ne kadar güvenebiliriz? Kaynakların işaret ettiği gibi eğer bu kurumlar çoğu zaman kendi kendilerini denetliyor veya denetimden bir şekilde muaf tutuluyorlarsa, perdenin arkasında gerçekte neler döndüğünü nasıl bilebiliriz ki? Bu sanırım üzerine hepimizin uzun uzun düşünmesi gereken bir soru olarak kalıyor.